Neyse, eğlencesine birkaç maç atayım ben en iyisi. AP Kog'Maw mid mesela. Akali banlayayım. Akali dün oynadım zaten, oynamam. Kha'Zix mid çevirebilirim ya. Dur chat, ben çözeceğim. <laughs> Mid Nami yemin ediyorum oynarım. Ya takım troll sanar, oynamaz. Kog'Maw olabilir ama Hecarim gankleri birazcık darlayabilir bizi. Oğlum kostüm. Ha. Bu arada keskin sağanak falan girebiliriz ya. Olmamız lazım. Ay anasını satayım, yanlışlıkla heal kaldı ya. Attack speed ve heal kaldı. Neyse, güzel. Yani Hail of Blades troll değil. Öyle değil. Karşımda yakın menzilli biri olduğu için Hail of Blades aldım. Zaten ya sihirli yıldız ya da Phase Rush oynayacaktım AP'de. Yakın menzilli olduğu için eski sağanağı bayağı çalıştırabiliriz. O güzel. Heal da kötü değil aslında. Ghost alacaktım. Heal kafi yani. Hadi bakalım. AP'de ne fulliyordum ben ya? Ben YouTube videosunda söylemişimdir benim. Bakayım. Kassadinscreed AP Kog'Maw. Çok da güzel oynamıştım yani, bakayım. E fulllemişim, sonra Q vermişim. İlk W atacağım büyük ihtimalle. Ve aslında Doran kılıcı başlayabiliriz. Normalde müsibet başlamışım ben. Doran kılıcı başlayacağım sanırım. Ya da aslında 450 tırpan alabiliriz. Pratik zeka olmaması bizi darlayacak mı? Hadi bakalım. Biraz zor maç olacak. Yani Kayn'ın güzel oynaması lazım, bakalım. Kanka girelim ya. Go anasını satayım yani. Double Ignite artı benim keskin sağanağım var yani. Al bakayım. Güzel. Şu anda takası kurtardık. Phase Rush güzel oluyor aslında buna da. Yani kaçmak için, dalmak için Phase Rush çok tatlı da midde oynarken. Şu E'mi dodge'lamazsan sevinirim ya. Phase Rush olsa onu da yakalamıştım ya. Kaç mid kankalar? Phase Rush oynamak lazımdı ya. Devam edelim böyle. Gözyaşı falan almayacağım. Bunu stackleyeceğim. AD oynamaya devam edeceğim şimdilik. Phase Rush'ta mesela EQ auto attığında Phase Rush çalışıyor. Adama doğru koşmaya ve düz vuruş atmaya devam ediyorsun. Bak ben bunu unuttum birazcık. Şimdi büyük ihtimalle biz şöyle bir oyunun 14 dakikaya gelmesini falan bekleyeceğiz gibi duruyor.
There's no need to run, no place to hide. Forget the
Birazcık şeyden korkuyorum ya. Hecarim'den. Biraz dikkat edelim. Hecarim'in gelme vakti. İçgüdüsel böyle bir gerideyim. Bir gözyaşı almamız gerekiyor yavaştan ve AP'ye döneceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hiç daha bana saldıracak totosu olmadı bu çocuğun. Hecarim gözükmediği için ben de oynayamıyorum öyle kafam rahat. Burası zor bu arada. Thresh'leri var. Bu build'im çok garip ama olsun. Açılacağız chat, açılacağız. Pişiriyorum. I am cooking. <laughs> W max değil ya. E AP oynarken de AP eşya hiç almadığım için AP'm yok şu an. Okey. Ya çok yanlış ya. Bence AD kasmamız kötü oldu gibi hissettiriyor bana. Eyvallah kanka. En azından şeylerini aldık yani, ne diyeyim. Yani Milio base'ini bozsaydı burada kesinlikle bir şeyler yapardık da Kayn'ın bana yakın oynaması lazım bazı durumlarda. Şöyle ki eğer ki oyun içerisinde ben Doran kılıcı ile ve tırpanla ve keskin sağanakla kill almış olsaydım çok worth'tü Doran kılıcı almama falan. O yüzden iyi değil diyorum şu an yaptığımız şeyler. Midi ittirip sağa sola koşalım abi. Daha iyi bir seçeneğimiz şu anda yok. Aslında Sylas gitmişken bir plate alayım artık ha. Yani Hecarim atlarsa flash'ımı atsam da ölüyorum. Öldüm her türlü. Ya cringe'siniz kanka, başka bir şey değil ya. Kill'i Hecarim'e vereyim en azından. Ya biliyordum öleceğimi aslında da birebir kapışırdık ya. Bu birazcık cringe oldu. Ya Shen ultisini alıp gelmesini ben tahmin edemedim nedense yani. Sadece bana gank atıyor anasını satayım. Kayn, you can use my power if you stay behind me. Yani Kayn'ın benim arkamda durup gank geldiğinde 2-2 tokatlamamız lazım. Ya da benle beraber karşı ormana girecek adam. Ayıp ediyor yani.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
30 CS falan yapana kadar midde olacağız sanırım. Tırpanı bitirmem lazım. Bu Roam biraz yavaşlattı bizi. Kayn da öldü.
You have slain an enemy.
Nerede Hecarim ya? Beni korkutuyor bu canavar. Bottaymış ya. Okay.
Okey. Birazcık daha iyi kombolayabiliriz. Bunlara bir yardım da edelim. Pişiriyorum. Pişirmeye de devam edeceğim yani. Ben base'e kaçar usta. Tırpan bitecek. Base atıp bir tane daha AP alacağız. Sonra göz işi tamamlanınca Power Spike o başlıyor. Flash'ımız gelene kadar sakin oynayalım chat. <laughs> At lan, ne atacağım merak ediyorum. Sylas güldürme beni. Gözükmüyor şu an, oynayamıyorum. Hecarim göremediğim için oynamıyorum adama. Oynayamıyorum bile yani o tarafa. Nerede lan bu Hecarim? Kesin bana bakıyor. Ben korkuyorum chat. Buralar gözükmediği için. Ay flash kötüydü ama.
I am sick.
Ananı satayım senin ben. Ay kötü oynadım çok. Pardon chat ya. Acele ettik flash'a. La Hecarim bir kere lan adama bir kere saldırdım geldin lan. Lan bir kere saldırdım lan köpek. Ya her saniye adamın geleceği böyle beynimin içinde. Dikkatli oynuyorum. İşte adamın üzerine 350 gold shutdown tekrar çıktı. Ben onu alıp bu maçı taşıyacağım. Evet, kostüme göre köpek ben oluyorum ama yapacak bir şey yok. Ya kulenin altına yanlışlıkla girdim ya. Bir şekilde kurtulun oradan. Aha aldınız. Oynayın orayı bu arada. Flash'im var daha kanka, helal. <laughs> Çara bak anasını satayım. Neyse yani peyzaj almam gerektiğini bir kere daha öğrendik yani. Şunu artık alın abi, eş. Initiate. Nasıl yazılıyor lan? Ya gizli kahraman olma yolunda ilerliyorum ha. Ah be. Boom. Headshot. Hatta ah be. Ona da gireyim diyecektim de olmadı. İttirip geliyorum abi. Pişirmeye devam. Neyse Hecarim'den korumuş olduk. Kanka geliyorum.
Çık lan oradan. Beni sinirlendirtme, o attığın ganklerin hesabı bu. Ona göre pişirdiğimi söylemiştim kardeşim. Oyun boyu benim kafamda oynadılar vallahi. Şşş. Heh. Base'ini bozalım da yeter o bana. Keserdim lan aslında Pantheon'a. Oyun daha yeni başlıyor. Oy. Oy kuzu. Chat yemek hazır. Yemek neredeyse hazır. <laughs> Luden olsa o da ölüyor. Oğlum fena bir şey oldum ben ha. Dedim size pişireceğim diye. Arada böyle eğlenceli şampiyonları oynamak lazım ya. Uzaktan vuran AP şahıs ufuk getiren Shadow Flame yerine alınabilirdi. Ama şu an Rabadon almam lazım. Yani şunun yerine ufuk getiren alsaydım arardı yani. Oğlum. Bak öldürürüm sizi. Draven. Oğlum bir dakika dur, işim var ya. <laughs> Ne vurdu lan? Ay pişiyor pişiyor. Oyun oynatmadınız bana. Güzel oyundu. Keşke ya ne bileyim Jungle'ın beyni olsa da bizde oynasa. Çok güzel oyunlar geçirirdi yani, bilmiyorum. Diamond 1 oldu hesap. Baksanıza ya, oyunu oynamadığım halde en çok hasarı vurmuşum yani. Oynatmadılar maç başı çünkü. Ona rağmen kaç adam bak 7-0-10 oynayan adamdan fazla vurduk yani. Gerçekten pişirdim yani bütün maç.
We're here to rock out and have a good time, 'cause the Past is the past and the future is bright. So baby, let's just party tonight.